Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Bella, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, üç bin iki yüz lira. Bayan, şık kalem stili asimetrik, detaylı yüksek bel tayt, iki yüz elli üç lira. Şık, kadın tot omuz çantası, üç yüz doksan dokuz lira. Erkekler için renk bloklu kapüşonlu sweatshirt, yüz seksen lira. on beş parça elmas serisi mutfak eşyası seti, bin beş yüz elli altı lira. Jumbo, Luna yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, üç bin yüz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz altmış lira. Hisar, üçlü platin tuzluk takımı, üç yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Madam, Koka dörtlü çay fincanı seti, yüz elli beş lira. Şık, atıştırmalık servis tepsisi, üç yüz elli iki lira. Taç, yedi parça granit tencere seti, bin üç yüz elli dokuz lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin beş yüz doksan lira. Kütahya, porselen on sekiz parça, altı kişilik yemek takımı, bin beş yüz doksan dokuz lira. Bohem, porselen şekerlik, altı yüz doksan lira. Bayan, kontrast detaylı, yuvarlak yaka elbise, yüz yedi lira. Bayan, çiçek desenli askılı elbise, iki yüz elli dokuz lira. Elektrikli, dikiş makinesi iki yıl garantili, bin yüz seksen iki lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Modern, İskandinav esintili plastik vazo, seksen beş lira. Bayan, beş adet kart baskılı külot, yetmiş beş lira. Premium, yün ipliği tanesi, kırk dokuz lira. Statlı meyve tabağı meyve sepeti, iki yüz elli sekiz lira. Kütahya, porselen altı kişilik, yirmi dört parça yemek takımı, iki bin iki yüz doksan lira. yirmi dört parça, beyaz porselen, tabak ve kase seti, bin iki yüz yirmi dört lira. Şık, çok katmanlı döner meyve kasesi, yüz seksen lira. Paslanmaz, çelik çift duvarlı termos, iki yüz altmış lira. Ayarlanabilir, dirençli mini, pedal egzersiz bisikleti, yüz doksan lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Paslanmaz, çelik barbekü ızgara tavası, yüz yetmiş beş lira. Flora, desen baskılı lastikli çarşaf, iki yüz yedi lira.
bir adet, baskılı dikişli ekosa, peluş battaniye, yüz elli dokuz lira. Çok renkli pin tokalı suni, deri kemer tanesi elli lira. Erkekler için fermuar cep, detaylı klasik pantolon, yüz on üç lira. Rabisli, ütü masası, üç yüz seksen beş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yatak odası dekoru için battaniye yatak örtüsü, üç yüz otuz iki lira. Bayan, rahat pul deri omuz çantası, iki yüz elli iki lira. Kristal, altı parça su bardağı seti, yüz on beş lira. Tek parça iç çamaşırı takımı, üç yüz yirmi dört lira. Erkekler için çok cepli bol kesim kargo pantolon, iki yüz on beş lira. Çift kişilik yumuşak rahat dört parçalı papatya baskılı yatak takımı, altı yüz doksan altı lira. Yabano, sandviç tost makinesi üçü, bir arada iki yıl garantili, bin otuz üç lira. üç parça, paslanmaz çelik tencere seti, on altı on sekiz yirmi santim boyutlarında, sekiz yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Tutacaklı, duvara asılabilen file çanta tanesi, otuz dokuz lira. Ahşap, standlı on iki parça kahve fincan seti, iki yüz doksan üç lira. iki adet, düz renk çift olan kenarlı yastık kılıfı, yüz yirmi bir lira. yirmi santim boyutunda granit, yapışma sahan, üç yüz yetmiş lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Evren, yirmi altı parça servis tabağı tanesi, doksan altı lira. Emaya, bakraç yoğurt kovası, tenceresi takımı, bin üç yüz doksan dokuz lira. beş parça, lüks banyo seti, yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Asılabilir, havlu pan düzenleyici, havluluk banyo düzenleyici, iki yüz yirmi lira. Evim, on yedi parça kahvaltı takımı, sekiz yüz beş lira. Kütahya, porselen on sekiz parça, altı kişilik ikram seti, bin beş yüz doksan lira. Porselen yirmi dört parça yemek takımı, bin yedi yüz on dokuz lira. Magnolia, desenli yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı seti, iki bin yüz lira. Acar, cam sürahi, üç yüz lira. İkili, paslanmaz çelik baharatlık seti, iki yüz doksan üç lira. Paşabahçe, altılı çay bardağı seti, iki yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik zarif yaprak çiçek baskı nevresim takımı, üç yüz doksan dokuz lira.
bir adet, mercan polar battaniye, dört yüz doksan beş lira. Çift, taraflı polar renkli battaniye, iki yüz altmış dört lira. Karaca, sekiz parça tencere seti, bin sekiz yüz doksan lira. Acar, altılı porselen mermer desenli kahve fincan takımı, dört yüz doksan dokuz lira. iki adet, gül desenli yastık kılıfı, seksen lira. Şafır, dört kişilik kahvaltı takımı, beş yüz yetmiş altı lira. İkili, döküm Asya dilimli kek kalıbı, üç yüz on lira. Sepetli, Bursa banyo dolabı, yüz seksen lira. İkili, standlı yağlık, yüz elli lira. yirmi santim boyutunda granit derin tencere, üç yüz doksan dokuz lira. Üçlü, ahşap ayaklı zigon sehpa, üç yüz kırk dokuz lira. Yumuşak, kaymaz koridor halısı, iki yüz lira. Metal, sekiz parça baharat takımı, iki yüz altmış dokuz lira. Eşofman takımı, iki yüz yetmiş lira. üç adet mutfak baharat seti, altı yüz elli lira. Pamuklu nevresim takımı, beş yüz lira. Yumuşak peluş, halı yüz çarpı iki yüz elli santim fiyatı, yüz otuz sekiz lira. altmış iki parça, on iki kişilik sade su takımı, bin üç yüz doksan dokuz lira. Ev dekoru gül saksı çiçekleri, üç yüz otuz yedi lira. Çift kişilik silikon yorgan seti, üç yüz yirmi beş lira. İki kapaklı ve iki çekmeceli gardırop, bin beş yüz doksan dokuz lira. Porselen beşli baharat seti, kırk lira fiyatı. Döküm waffle tavası, iki yüz elli lira fiyatı. Leyla on iki parça çay bardağı takımı, toplam yüz elli lira. Üçlü çekmeceli ayakkabı kutusu, yetmiş beş lira. Çift kişilik ve lastikli çarşaf takımı, iki yüz on lira fiyatı. Dijital L E D ekranlı çalar saat, iki yıl garantili, dört yüz doksan lira fiyatı. Arzum Okka Türk kahve makinesi, iki yıl garantili, bin sekiz yüz elli lira fiyatı. Çift taraflı Wellsoft yorgan, dört yüz doksan lira. Elektrikli çaydanlık, iki yıl garantili, bin üç yüz doksan lira. Ev terliği, otuz altı ile kırk iki numara aralığında bulunmakta, yetmiş lira fiyatı. Çift cidarlı cam kase, doksan beş lira. dokuz parça granit tencere seti, toplam bin yüz lira fiyatı. Emsan standlı mikser, üç buçuk litre kapasiteli ve üç yıl garantili, iki bin lira. altı parça midi tencere seti, toplam bin iki yüz lira fiyatı. Şafır Emeğe basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz otuz beş lira fiyatı.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.